Kahraman evlatları, varlık ve beka mücadelemizi dünyaya sığmayan imanlarıyla bin bir bedel ödeyerek vura vura kazanan aydınlar ordusundan Hakk'ın emri gereğince dünyaya nizam verecek akıncılar çıkarmazsam, dünyanın her noktasında, hayatın her cephesinde zulme ve sömürüye karşı, haksızlığa ve ahlaksızlığa karşı, haksızlığa ve ahlaksızlığa karşı milli kahramanlar öncülüğünde insanlığın kurtuluş savaşını başlatmazsam, sözde demokrasi, sözde barış yalanlarıyla dünyanın başına musallat olan, demirden gök delenlerde çelik zırhlarla korunan, küfrün ve fitnenin yükseldikçe şımaran küstah diktatörlerini, mazlum milletleri uyandırarak can evinden vurmazsam, <clears throat> insanlığın, insanlığın asırlardır hasretini çektiği sosyal adaleti gerçekleştirmek için dünyamızın maddi manevi bütün nimetlerini çalışanın hakkını çalışana vererek önce garipler, önce garipler, önce kimsesizler, önce ihtiyaç sahipleri diyen İslam düşüncesinin şaşmaz terazisiyle bütün insanlığa paylaştırmazsam, geri kalmışlığın, çaresizliğin ve sahipsizliğin dipsiz kuyularında inim inim inleyen dünyamızın mazlum milletlerini hainlerin elinden, zalimlerin zulmünden koparıp kurtarmazsam, bundan on dört asır evvel <clears throat> insanlığın yüz akı, son Nebi'nin önderliğinde yaşanan ve insanlığın yolunu açan İslam'ın altın çağını bütün dünyada, bütün güzelliğiyle ve bütün ihtişamiyle yeniden yaşatmazsam, Dünyanın göz bebeği, milletimin onuru, milletimin gururu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yücelterek dünyada insanlığın adalet ve huzurla tanışacağı, dünyada insanlığın uygarca ve insanca yaşayacağı, mutluluk çağlarına rehberlik etmek için bugün ben de muhteşem Türkiye'yi kurmazsam, Allah şahidim olsun, Allah şahidim olsun, Allah şahidim olsun, bana dinlenmek haram, bana bu vatanda yaşamak haram, bana bu dünyada yaşamak haram. Efendim.